Herkese merhabalar dostlar. Şu an bütün dünya A B D ve Rusya arasında yaşanan gelişmeleri hayret ve şaşkınlıkla izliyor. Özellikle kırmızı vileda sopalı ekranlara monte edilmiş hayal taciri analistlerse olayları pek anlamlandıramıyorlar. Bugünkü videomuz hakikaten eğlenceli, o yüzden tamamını izlemenizi öneririm. Gerçekten eğleneceksiniz. İşin komik kısmı bundan iki ay öncesine kadar Zelenski'yi öven, göklere çıkartan bu ibişler şimdi herkesten daha önce adam daha hayattayken canlı canlı gömme yarışına girdiler. Kim bilir ilerleyen günlerde bizlere daha neler izletecekler. Hele bunlardan bir tanesi var ki Orta Doğu uzmanı diye pazarlanıp ekranlara çıkartılıyor. Bazen denk geldiğimde de bakalım bu defa ne yumurtlayacak diye biraz da merakla gülümsemek için izliyorum. İşsiz kaldığı ve çok zorlandığı bir dönemde ortak bir arkadaşımızın ricasıyla medya sektörüne giriş yapan bu adam akabinde hızlı bir şekilde ultra bir dönüş yaparak muazzam bir karaktere büründü, daha doğrusu rol yapmaya başladı. Biat sonrası da eli rahatladı, açıldı, dile geldi, coştu. Kardeşim sen Kadıköy barlarından çıkmayan bir adamdın. Ben senin kumaşını biliyorum. Ne ara Orta Doğu uzmanı oldun da böyle akıllara zarar analizler yapıyorsun. Kardeşim ömrü hayatında gördüğün tek Orta Doğulular İstanbul'a gelen Arap turistler, daha ötesi yok. Ben ciğerini biliyorum senin. O yüzden lütfen biraz az salla. Bunu anlatma sebebim de şu, ekranlarda sizlere izletilenlere lütfen itibar etmeyin. O ekranlarda kendisine bir selam gönderiyorum. Hüsnü Mahalli veya Banu Avar kalitesinde insanlara yer yok. Bu kırmızı vileda sopalılar ani değişen rüzgarlarla birlikte geçen ay kara dediklerine hiç yüzleri kızarmadan bu ay ak demeye başladılar. Hele ki Google'da kısa bir arama yaparak haber kanallarının sahiplerine, kökenlerine ve iş ilişkilerine de çok rahat ulaşabilirsiniz. Ha, siz de benim gibi arada bir bakalım gene neler çıkartıyorlar, neler yumurtlayacak bunlar diyerek komedi tadında izlerseniz o başka. Ama on beş dakikadan fazlasını önermiyorum, direkt toksik etki yaratıyor. Bu Orta Doğu uzmanları da haliyle Trump'ın başa gelmesiyle birlikte yaşanan bu gelişmeleri algılayamıyorlar. Neler olduğunu çözmeye çalışırken de beyinlerini yakıyorlar.
Evet, bu uzmanlar başta olmak üzere çoğu kişinin merak ettiği sorulara da yanıt vererek devam edelim değerli dostlar. A B D ve Rusya neden birbirine aniden yakınlaştı? A B D ve Çin arasında bir savaş çıkacak mı ve Avrupa Birliği'nde neler yaşanacak? Her şeyden daha önemlisi bu olayların Türkiye'ye, ülkemize etkisi nasıl olacak? Dün de elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. A B D'yi yekpare bir devlet olarak düşünenler elbette yaşanan gelişmeleri kavramakta biraz zorlanabilir. Zaten devlet dediğimiz oluşum da farklı güç gruplarının ülke nimetlerinden faydalanmak için kurduğu güç odaklarıdır. Kendisini ülkelerine ve toplumlarına adamış liderler piyangodaki büyük ikramiye gibidir dostlar. Biz o şansı bir defalığına Mustafa Kemal Atatürk'le elde ettik. Halen de onun mirası sayesinde bu topraklarda rahat bir şekilde nefes alabiliyoruz. Adamın ölüsü bile bazı odakları halen korkutuyor, fikirleriyle savaşmaya çalışıyorlar ama beceremiyorlar. Trump son derece hırslı ve kibirli bir lider ama onu diğer bütün A B D başkanlarından ayıran en büyük temel özelliği ise diğer eski başkanların aksine ailesinin kökenleri sayesinde doğuştan büyük bir maddi güce sahip olması. Detaylı ararsanız belki internette halen bulabilirsiniz. Geçmiş yıllarda ben Barack Obama'nın hazır ol vaziyetinde beklerken Rockefeller ailesinden bir senatör tarafından nasıl azarlanıp hakaretlere maruz kaldığını izleyenlerdenim ki zaten bu görüntü yine Rockefeller ailesi tarafından bir güç gösterisi olarak ortaya salınmıştı. Küreselci bu şirketler A B D'yi tamamen ele geçirip canları kimi isterse başkan seçtirip gerektiğinde de indirip lazım olduğunda da Kennedy gibi ortadan kaldırabilen isimlerdi ta ki Trump'a kadar. Trump'ın ilk başkanlık döneminde Trump küreselcilere savaş ilan ettiğinde tamamı Yahudi valilerin eyaletlerinde George Floyd önce kasıtlı olarak kurban edilip videosu servis edilip sonrasında da halk ayaklanmaları teşvik edilerek ve tabii aynı anda da birçok yargı mensubu komplosuyla birlikte nihayetinde Trump'a seçimi kaybettirmişlerdi. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde başa geçirdikleri mavi ekran Biden tam istedikleri elemandı. Zaten adama sağa dön, ilerle, dur denildiğinde robot gibi her istenileni yapıyordu gariban dedemiz. Seçimi kaybedince de üstünden büyük bir yük kalktığına adım gibi eminim bu dedenin. Hatırlatayım, Trump'ın seçim sloganı neydi? Make America Great Again. Adam başa geçer geçmez A B D'yi Dünya Sağlık Örgütü'nden çekip çıkarttı.
Küreselci şirketlere zarar vermek adına da ne gerekiyorsa gözünü kırpmadan yapmaya devam ediyor ve yapacak da. Adam her şeye kar ve zarar mantığı çerçevesinde yaklaşıyor. Küreselcilerin yarattığı Rusya-Ukrayna savaşının zaten devasa bir borç yükü altında olan A B D ekonomisine nasıl zarar verdiğini çok net biliyor ve görüyor. O yüzden bir anda Zelenski'ye bütün yardımları da kesti. Akabinde Zelenski'yi devre dışı bıraktı, itibarsızlaştırdı ve o olmadan Riyad'da A B D ve Rus heyetini barış görüşmelerine başlatmak için harekete geçti. Ayrıca ne dedi? Ukrayna'ya gereğinden fazla para ve silah verdik, haybeye vermedik, şimdi bize beş yüz milyar dolarlık nadir element ve madenlerle bunun karşılığını öde. Ukrayna'dan bunu alacak mı? Elbette alacak, çünkü artık Ukrayna devleti fiili olarak sadece kağıt üzerinde var. Bu da çok acı bir başka gerçek ama maalesef doğru sevgili dostlar. O koca Ukrayna artık öyle bir hale düştü ki kendi ülkesindeki savaşla ilgili olan görüşmeyi bile basında dışarıdan takip etmek zorunda bırakılıyor. Bakın şunu çok net söylüyorum, Riyad'daki A B D Rusya görüşmesi sadece Ukrayna'nın değil, aynı zamanda işbirliği çerçevesinde Avrupa'nın da paylaşım toplantısıydı sevgili dostlar. Trump, A B D ekonomisinin ne durumda olduğunu çok iyi biliyor. Daha altı gün önce açıklandı. A B D'de hane halkı borcu iki bin yirmi dördün son çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüzde sıfır nokta beş artarak on sekiz nokta sıfır dört trilyon dolara yükseldi. Hem Çin'in A B D ekonomisini ciddi olarak tehdit etmesi, hem küreselcilerin savaş politikaları ve ellerinde patlayan ambargoları sebebiyle A B D ekonomisi çok ağır yaralar aldı. Bretton Woods ve dolarizasyon da artık fiilen sona geldiği için Trump A B D'yi yani şirketi kurtarmak için bir iş adamı refleksiyle çok radikal önlemler almaya başladı. Bütün bu yaşananları da sizlere en sade haliyle ancak böyle anlatabilirim. Trump şirketi batmaktan korumak için eski personelleri, depo görevlilerini, çalışmasını beğenmediklerini sırayla kapının önüne koyuyor, hem de ağır hakaretlerle birlikte. Ve bir tabii ki daha önce kendisine komplo kuranlardan da intikam alıyor. Bu arada küreselciler de boş durmuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok mahkeme ve yargı halen onlara bağlı ama şimdilik o yüzden şu an müthiş bir iç çekişme yaşanıyor.
Ve tabii yine doğal olarak hem Türkiye'deki Vileda sopalı yorumcuların ve benzer vasatların bir haber olduğu başka bir gerçeklikten de bahsetmek istiyorum. Trump iktidarı yeniden ele geçirmesiyle birlikte bir nevi yeni bir din gibi de algılanabilecek Trumpizmi tekrar daha güçlü bir şekilde inşa etmeye başladı. Muhtemelen bunu daha önce Türkiye'deki hiçbir yorumcudan duymadınız. Trump'a bağlı sosyal mühendisler Trump'ı ilahi bir görevi olan kutsanmış bir kişi, hatta dini bir lider gibi gösteren çalışmalarını hızlandırdılar. Seçimlerde Trump'a oy verenlerin büyük kısmı bu fanatizmin bir parçası olarak oy kullandı. Lütfen bunu bilin dostlar. A B D'de yaşayanlar bu videoyu izliyorlarsa bana hak vereceklerdir. Aptallaştırılmış toplumlarda bu tarz çalışmalar her zaman yapılır ve her zaman da işler. Ülkemizde bazı politik isimlerin de el altından benzer mertebelere getirildiğini biliyorsunuz. Bunu unutmayın lütfen. Bakın, A B D'liler aptal demiyorum. Elbette elit bir kesim mükemmel bir eğitim alıyor, teknolojik gelişmelere, devrimlere öncülük ediyorlar. Gerekirse konularındaki en iyi isimleri, beyinlerin transferlerini yapıyorlar ama iş toplumun genel yüzdesine vurulduğunda A B D toplumu T V ve günümüzde sosyal medya ile güdülen ve biraz da kasıtlı olarak aptallaştırılan bir toplum. Dünyayı sadece Amerika Birleşik Devletleri olarak algılayan ve geri kalanını da sadece dost veya saldırılması gereken ülkeler olarak gören rednecklerden ibarettir. Evet dostlar, devam edelim. Bizim Vilada sopalılar ve küreselciler tarafından fonlanan satılık gazetecilerde yaşanan bu ani değişim karşısında gözüne far yemiş tavşan gibi hareketsiz kaldılar. Şimdi ise sırayla tükürdüklerini yalamakla da meşguller. Bunlara bir darbe de geçen hafta Elon Musk'tan geldi. A B D'li vergi mükelleflerinin paralarını böyle işler için kullanmayacaklarını açıkladı ve küreselciler tarafından fonlanan gazetecilerin para musluklarını kesti. Bakalım şimdi ne yapacaklar? Küreselcilerin emriyle Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya deliler gibi silah ve para yardımı yapılan ve NATO'nun olmazsa olmazı mihenk taşı gibi sıfatlarla lanse edilen Avrupa Birliği liderleri de tüm bu olaylar karşısında travma geçiriyor. A B D ani bir dönüşle Rusya ile işbirliği mesajları vermeye, birlikte yapacakları çok şey olduğunu, Ekonomik fırsatları birlikte değerlendireceğini ilan etti. İki ülke arasında hem diplomatik hem de ekonomik işbirliklerini yukarıya taşıyacaklarını Trump'ın başkan yardımcıları peş peşe ilan etmeye başladı. Ve Rusya-Ukrayna savaşında küreselciler tarafından gazlanan A B liderleri Riyad'da Rusya ve A B D arasındaki barış masasına davet bile edilmedi. Üstüne üstlük bir de Münih Güvenlik Konferansı'nda hepsi başkan yardımcısı Vance'den azar üstüne azar yedi. Eski videolarımı takip edenler bilir. Estonya eski başbakanı, şimdi de Avrupa Komisyon Başkan Yardımcısı Kaja Kallas benim en favori komedyenlerimden birisidir. İstanbul Büyükşehir İtfaiyesi büyüklüğünde bir orduya sahip Estonya'nın Rusya'yı gerektiğinde pişman edeceğine dair akıllara zarar, muhtemelen kendisinin ve aile üyelerinin bile kıçıyla güldüğü garip açıklamalarıyla meşhur bu kadın bir ara alkolün dozunu kaçırıp yine benzer söylemlerde bulununca, önce biraz coğrafi bilgi vermek istiyorum. Rusya ve Estonya sınırı Narva Nehri üzerindedir ve nehrin ortasındaki ışıklı şamandıralar da sınırı belirler. Dedim ya, bu Kaja Kallas fazla coşup asarız keseriz söylemlerinde bulununca Rus sınır muhafızları yirmi üç Mayıs günü yerel saatle sıfır üçte Estonya'nın Narva Nehri üzerinde Rusya sınırını belirlemek için yerleştirdiği ışıklı şamandıraları tek taraflı olarak kaldırdı. Aynı anda Estonya'da büyük bir panik yaşandı. Hatta çoğu korkuyla Ruslar geliyor diyerek Letonya sınırına akın akın kaçmaya başladı. İşte Rusya da bu olayın hemen ardından Kaja Kallas için kırmızı bülten çıkartmıştı. Şu an Trump A B D'si ve Rusya'nın hiç beklenmeyen yakınlaşması muhtemelen Kaja Kallas'ın da uykularını kaçırıyor. Avrupa Birliği tarafından da bir saat önce yapılan son açıklama da dediklerimi doğruluyor. Bakın ne demiş bizim dişi Zelenski. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, dün Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yapılan Rusya-A B D görüşmelerinin Moskova'nın zaferi olduğunu vurguladı. Bu Avrupa Birliği'nin resmi açıklaması dostlar. A B D'nin yaptırımlar gibi güçlü bir kozdan vazgeçmesini akılsızlık olarak niteleyen Kallas, Rusya'nın da normal hayata dönmek için acı verici bu kısıtlayıcı önlemlerin kaldırılmasını istediğini belirtti. Hele hele hele.
Bakın, abarttığımı düşünebilirsiniz ama açın Google'dan Estonya ordusunun büyüklüğüne, sonra da bu kadının sözlerine bir bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye ve zabıta araçlarına silah takılsa çok rahatlıkla iki günde Estonya'yı fethedip gelirler. Dostlar, dedim ya, Riyad'daki barış görüşmelerinde Ukrayna ve Avrupa'nın nasıl paylaşılacağı üzerine detaylandırmalar başladı. Tam bu görüşmelerin başlamasıyla birlikte Almanya'nın ve Avrupa'nın en büyük silah üreticisi olan Rheinmetall, Avrupa Birliği ülkelerinin silah rezervlerinin bomboş olduğunu açıkladı. İşte bunun korkusuyla alelacele Paris'te acil güvenlik konferansı düzenlendi ama ne yaptılar? Oturup kahve içip boş boş konuştular, birbirlerine gaza getirdiler, o kadar. Trump ve Başkan Yardımcısı Vance çok net konuştu. Avrupa Birliği ülkeleri korunma istiyorlarsa trilyon dolarlara varan ek ödemeler yapmak zorunda. Aksi takdirde benim derdim Asya Pasifik'le, Avrupa ile uğraşamam, güvenlik filan yok dediler. Bunlar elbette eski ve sırasıyla hayata geçirilen planlar. Hiçbiri ani kararlar değil dostlar. Yeni sistemde Avrupa artık dışlanmış vaziyette. Yine söylediklerimi iyi analiz edemeyen ve ezberlerini bozamayan arkadaşlardan Avrupa'ya hiçbir şey olmaz, böyle sağlam, şöyle güçlü gibi yorumlar gelecek. O yüzden tekrar bazı Avrupa gerçeklerini de müsaadenizle hatırlatmak istiyorum. Bakın, Avrupa artık bin dokuz yüz kırk beş sonrası Marshall yardımlarıyla sosyalizme karşı üs olarak kullanıldığı için paraya boğulan ve sömürgelere sahip olan o refah diyarı değil. Sosyal yardımlar birbiri arkasına budanıyor veya kaldırılıyor, ne yaparlarsa yapsınlar mani olamadıkları göç Batı Avrupa'yı sarmalamaya devam ediyor. Nüfusları yaşlı ve gittikçe yaşlanıyorlar. Önce pandemiyle ağır bir darbe yediler, sonra da son atımlık kurşunlarını Rusya-Ukrayna savaşında çarçur ettiler. Fransa haricinde de hiçbirisinin doğru dürüst bir ordusu bile yok. Sömürgelerden kovuldular, Çin'le rekabet edemiyorlar, markaları sırayla ya batıyor veya Çin tarafından satın alınıyor. Sağlık sistemleri çökmüş durumda. Şimdi de birdenbire Rusya-Ukrayna savaşından ezici bir şekilde galip çıkan Rusya'nın karşısında ordusuz ve savunmasız durumda A B D tarafından terk edilmiş bir vaziyette kaldılar. Ordularını yeniden aktif etmek için gereken trilyonlarca avroya da sahip değiller.
Hadi kuru ekmek yemeye razı oldular, maaşları kıstılar, orduları modernize ettiler diyelim. Ordu da askere alacak insan kaynağına da sahip değiller. Rusya-Ukrayna savaşında saklamadan, gizlemeden bütün kırmızı çizgileri aşarak Rusya'ya saldırılması için asker, silah ve para verdiler. Hatta Macron efendi birkaç ay öncesinde Moskova'nın vurulması için Storm Shadow füzelerinin kullanılmasına izin verilmesi amacıyla Biden'ın eteklerine kapanmak için A B D'ye bile gitti. Bu aşamada onu ilk önce eski kankası Alman şansölyesi Scholz sattı tabii ki. Dostlar, Rusya Avrupa Birliği ülkelerine saldırmayacak elbette ama yaptıklarının da karşılığını fazlasıyla daha ağır bir şekilde ödetecek. Bu ekonomik ve enerji darboğazı ile ham madde teminini engellemeyle ticaretlerine darbe vurmak şeklinde gerçekleşecek tabii ki. Bilmeyenler için Fransa'nın Afrika'daki sömürgelerinden tekme tokat kovulmasının mimarı da yine Rusya'dır. Fransa'yı kovan bütün ülkelerde hükümetler bizzat Wagner'in koruması altındaydı. Macron bunun kuyruk acısını halen çekerken şimdi de A B D tarafından resmen Rusya'nın önüne itildiler. Toparlamak gerekirse dediğim gibi Avrupa'nın yeni inşa edilen dünya sistemindeki rolü artık başrol değil dostlar. Dünya üzerinde paylaşılan pasta küçüldü ve yeni güçlü aktörler de devrede. O yüzden lütfen ezberlerinizi bozun. A B D'nin desteğini ve elini çektiği Avrupa tıpkı bin dokuz yüz kırk beş öncesi günlerine dönmeye mahkumdur. Tarihi bilmeyenlere hatırlatmak isterim. Avrupa ülkelerinin tamamı birbirinin can düşmanıdır ve her fırsatta birbirlerinin kuyularını kazarlar. Eğer Avrupa'da bir savaş yaşanacaksa ki şu andaki ordularıyla öyle bir şey pek mümkün değil, en fazla birbirlerine karşı yaşanacaktır. Ama Rusya mesela Azov ve Azak taburlarını korumaya ve teslim etmeye yanaşmayanlara da mutlaka dozunda silah kullanmaktan çekinmeyecektir. Putin eğer bunu yapmazsa ülkesinde arkasında duran milliyetçi kesimin çok büyük tepkisini alır. A B D ve Rusya da kendi aralarındaki anlaşma sonrası muhtemelen çatışmaktan ziyade uyum içerisinde bir paylaşım sürecine gireceği için yakın zamanda da Avrupa liderlerinin tamamına yakınının tasfiye edilip yeni isimlerin başa geçirileceğini aklı başındaki herkes görebilir. Buna kısaca elitlerin tasfiyesi veya imhası, peşinden de Rusya ile zorunlu uyumlu olacak yeni elitlerin gelişi olarak da bakabiliriz.
Almanya'da iktidar olması artık çok net görünen A F D zaten Rus yanlısı politikalarıyla biliniyor ve Almanya'nın geleceğinin Rusya ile işbirliği içerisinde olmaktan geçtiğini söylüyor. Sevgili dostlar, bakın ben bütün bunları Trump başa geçmeden önce öngörüp söylüyordum. Teyit etmek isteyenler ve videolarımla yeni tanışanlar eski videolarımı açıp izlediklerinde bu söylediklerimi görebilirler. Şimdi gelelim akıllardaki diğer büyük soruya: A B D ve Çin savaşacak mı? Buna çok net bir şekilde hayır diye yanıt verebilirim. Siz bakmayın havada uçuşan tehdit ve söylemlere, ne A B D ne Çin böyle bir silahlı mücadeleye girecek kadar kafayı yemiş değil. Elbette bir savaş olacak ama bu savaş ekonomik sahada gerçekleşecek. Bankacılık sistemi, kotalar, ek vergilendirmeler, ambargolar şeklinde sürecek. Ama bu iş asla silahlı bir mücadeleye kadar ilerlemeyecek. Trump, A B D halkına yeniden refah sağlamanın ve vaatlerini tekrar gerçekleştirmenin derdinde. Bakmayın bazen güç sarhoşluğu içerisinde asarım, keserim gibi desteksiz sallamasına. A B D ekonomisinin aslında ne kadar kırılgan olduğunu herkesten çok daha iyi o biliyor ve böyle maceralara bence girişmez. Tüm bu garip söylemler, tiyatral şovlar ve bu gösterinin bir parçası. Rusya ile de temel paylaşım konularında uzlaşmaya varan A B D savaş yanlısı değil. Keza aynısını Çin için de söyleyebiliriz. Çin'in politikası agresiflik üzerine değil, bilakis rakiplerini birbirine kırdırmak üzerine kurulu. Yani bekle ve gör anlayışı Çin yaklaşımını çok net bir şekilde ifade eder. Çin tarihine bakan herkes de bunu çok rahatlıkla görebilir. O yüzden Trump yönetiminin Tayvan üzerinden Çin'i tahrik etmeyi bırakacağını öngörüyorum. En fazla aslında Çin'in bölgedeki en büyük rakibi olan Hindistan üzerinden hamleler olabilir. Videoyu kapatmadan önce de bunu özellikle eklemek istiyorum dostlar. Rusya ve A B D'nin Ukrayna üzerine imzalayacağı nihai anlaşmanın tarihi Mayıs olarak işaret ediliyor. Şu an Rus ordusu Ukrayna sınırına da yeni takviyeler göndermeye devam ediyor. Bu istihbarat raporlarıyla kanıtlandı. Putin artık askeri, morali, cephanesi ve gücü kalmayan ve A B D'nin kendilerini devre dışı bırakarak bütün yardımları kesmesiyle çaresiz hisseden Ukrayna ordusuna ağır bir son darbe vurarak işi çok daha öncesinde bitirerek Ukrayna'yı koşulsuz teslime mahkum etmesine ben kesin gözüyle bakıyorum.
Açık konuşmak gerekirse bu Amerika Birleşik Devletleri'nin de işine gelir ve böyle bir hamle Rusya içindeki milliyetçi kanadın da homurtusunu kesecek bir hamle olur. Bu şekilde de Azov ve Azak taburlarının tüm mensupları ya imha edilir ya da yargılanmak üzere özel araçlarla Moskova'ya nakledilir. Şu saatten sonra da hiçbir Avrupa ülkesinin Azov ve Azak mensuplarını sınırlarından sokmaya cesareti olmaz. Zelenski ise raf ömrü tamamlanan bütün devrik liderler gibi muhtemelen bir uçak kazası geçirecektir. Dostlar, bunu da not alın, olay gerçekleştiğinde bu videoyu tekrar açıp söylediklerimi teyit edersiniz. Peki Türkiye bu fırtınadan nasıl etkilenecek? Eminim ki çoğunuz bunu da düşünüyorsunuzdur. Uzatmadan kısaca şunu söyleyeyim. Biz ülkecek İngiltere'nin nüfus bölgesinde bulunuyoruz dostlar. Dünyadaki değişimler tabii ki bizim ülkemizde de yaşanacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.